Merhabalar arkadaşlar, İddaa Gözü kanalına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle birlikte karşılıklı gol var taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Oynadığımız maçımız burada. Telegram kanalımdan da zaten bu maçı ben paylaşmıştım. Telegram kanalıma da katılmak isterseniz açıklamalar kısmında link var arkadaşlar. Tıklayıp da Alo kanalının ücretsiz Telegram kanalına gelmiş olacaksınız. Burada gördüğünüz üzere hem canlıdan oynuyoruz hem de normal maçlar paylaşıyoruz. Günlük kuponlarımız da oluyor. Aynı zamanda arkadaşlar VIP grubumuz da var. Bu VIP grubumuzda amaç arkadaşlar sadece para almak değil, bir şartımız var. O şartı yerine getiren herkes bu VIP gruptan faydalanabiliyor. Telegram'dan bana yazarsanız sizlere detaylı bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi gelin hep birlikte taktik nasıl bulunur onu göstermeye geçebilirim arkadaşlar. Maçımız 5-1 bitti, zaten bunu söylemiştim. Burada da görüyorsunuz. Taktik nasıl bulunur şimdi onu göstereceğim. Ondan sonra arkadaşlar bu taktiği ben 10 gün boyunca denedim. 10 günün sonunda eğer 6'dan daha fazla gün kazanmış olursam arkadaşlar o zaman size videosunu çekiyorum. Ama 6'dan daha düşük olursa çekmiyorum. Bu taktikte 10 gün üzerinden 8 gün başarılı bir şekilde geldi. Siz de ona göre oran orantı yaparak bu maçı oynayabilirsiniz ya da oynamayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da kaydedebilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Taktiğimiz nasıl bulunuyor derseniz de arkadaşlar bakmamız gereken oran 3.5 üstün oranı. Burada gördüğünüz üzere 3.5 gol üstün oranı tam tamına 3. Bu tam tamına 3 gördüğünüz zaman arkadaşlar hemen karşılıklı gol gelip var olarak oynayabilirsiniz. Burada 2.11'lik harika bir oran var. Benim oynadığım sitede 2.60'larda bir oran vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Taktiğim bu kadardı arkadaşlar. Daha da fazla uzatmaya gerek yok. Bir tek püf noktasından bahsedeceğim. Püf noktası dediğim şey maçlar başlamadan son 5-10 dakika kala geleceksin. Benim dediğim olan kaç? 3.5 gol üstün oranı. 3 tam tamına 3 oranı son 5-10 dakika kala geldiğinde göreceksin. O zaman arkadaşlar gelip sizin yani o son 5-10 dakika kala gördüğünüzde sizin kazanma olasılığınız daha da yükselecektir diyorum. Benden bugünlük bu kadardı. Sağlıkla kalın, iddiayla kalın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, aynı zamanda bana destek olmak isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.